Her yeri Nevroz alanlarında her yeri direniş alanlarına çevirdik.
Aldığımız
Milyonlar alanlara aktı. Dayanışmanın, direnişin ve birlikte karış, emek vermiş, direniş alanlarına çevirmiş selamlarımızı ilerine çevirdik.
iletiyoruz.
Bu duyguyu ve coşkuyla, bu inançla, bu kararlılıkla bir Mayıs'ı emeğin bayramı yapmakta da kararlıyız. Salonda şu an bizlerle birlikte Halkların Demokratik Partisi bileşen partileri de e, burada.
Katılmış.
Devrimci Parti, Demokratik Bölgeler Partisi, Sosyalist Dayanışma Platformu, Sosyalist Yeniden Kuruluş Partisi, Yeşil Sol Parti sözcüleri, başkanları ve eş başkanları da salonda aramızda. Onlara da hoş geldiniz diyoruz. Kürdi İttifaklar adına temsilen Türkiye Kürdistan Demokrat Partisi Genel Başkanı Mehmet Emin Kardeş aramızda. Hoş geldiniz. İnsan ve Özgürlük Partisi Genel Başkanı Mehmet Kamaç aramızda. Hoş geldiniz. Değerli basın emekçileri, sevgili konuklar, deprem yüz, on binlerin ölümüne neden olan depremden sonra Halkların Demokratik Partisi ve Emek ve Özgürlük İttifakı olarak bizler Cumhurbaşkanlığı seçimiyle ilgili tutumumuzu yeniden gözden geçireceğimizi kamuoyuyla paylaşmıştık. Bugün Emek ve Özgürlük İttifakı bileşenleri, başkan, eş başkan ve sözcüleri şu an buradalar ve Cumhurbaşkanlığı seçimine ilişkin tutum belgemizi açıklayacaklar. Tutum belgemizi açıklamak üzere sözü Halkların Demokratik Partisi Eş Genel Başkanı Pervin Buldan'a veriyorum. Buyurun Pervin Başkan.
Bu yeterli mi basın için? Peki. Teşekkür ediyorum öncelikle ve bütün misafirlerimize, bütün konuklarımıza, katılımcı arkadaşlarımıza ve basının değerli emekçilerine hepinize hoş geldiniz diyorum. Sefalar getirdiniz. Önemli bir günde önemli bir kararı açık.
Süredir bir tartışma yürütüyorduk ve deprem öncesi yapmış olduğumuz açıklamayla birlikte Cumhurbaşkanı adayımızı çıkaracağımızı deklare etmiştik. Ancak yaşanan deprem sonrası şartların ve koşulların değişmesiyle birlikte tutumumuzu bütün kurullarımızla birlikte, bileşen partilerimizle, Emek ve Özgürlük İttifakımızla, Kadın Meclisimizle, Gençlik Meclisimizle ve bütün kurullarımızla yapmış olduğumuz tartışmalar sonucu bir kez daha gözden geçirdik. Bu gözden geçirme sonucunda bir açıklamayla, bir deklarasyonla tutumumuzu tüm kamuoyuna açıklamak istiyoruz. Cumhurbaşkanlığı seçimlerine ilişkin Emek ve Özgürlük İttifakı'nın deklarasyonu. Türkiye tarihinin en kritik seçimlerinden birine iki aydan az bir zaman kaldı. Ülkenin ve toplumun geleceğini belirleyecek tarihsel bir andan geçiyoruz. Cumhuriyet'in ikinci yüzyılının eşiğinde ülkenin on üçüncü Cumhurbaşkanı seçilecek ve parlamento yeniden oluşturulacak. A K P iktidarının son yirmi bir yılda uyguladığı ekonomik ve sosyal politikalar hayatın her alanında büyük bir yıkım yaratmış, özgürlükleri kısıtlayan baskı ve hukuksuzluklara dayalı uygulamalar sınır tanımamıştır. Yaşadığımız çoklu sorunlar, çözümsüzlük ve ağır bunalım her geçen gün derinleşmektedir. A K P M H P iktidarı toplumun bugününü çalmıştır ve yarınını da tehdit etmektedir. Ülkeye bir kabus gibi çökmüş olan bu siyasi iktidar her türlü tahakküm pratikleri uygulayarak tek adam yönetimini ülkenin her bir karışına yaymış durumdadır. Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi Türkiye halklarını nefessiz bırakmıştır. Türkiye'nin en temel ihtiyacı halkın egemenliğine dayanan gerçek ve güçlü bir demokrasidir. Evrensel hak ve özgürlüklerin tanındığı ve anayasal güvence altına alındığı, demokratik hukuk ilkelerinin geçerli olduğu, sosyal ve ekonomik hukuk ilkelerinin geçerli olduğu, sosyal ve ekonomik hakların yaşam bulduğu bir düzen istiyoruz. Yerel katılım mekanizmalarının işlediği güçlü bir yerel demokrasi olmadan bu hedefe ulaşmak mümkün değildir. Ülke ve toplum olarak on beş Mayıs sabahına umutla uyanacağız. Demokratik değişimi gerçekleştirecek güçlerin parlamentoda çoğunluğu kazandığı, Kürt sorununda demokratik ve barışçı bir çözüm için meclisin asli bir irade olarak görüldüğü, Tüm muhatapların şeffaf bir diyalog ekseninde özgür bir tartışma yürütebildiği, yurttaşların eşit, özgür ve barış içinde bir geleceği kuracağı günler bütün vicdan sahibi insanlarımızın özlem ve talebidir. Emek ve Özgürlük İttifakı, emekçilerin ve tüm ezilenlerin taleplerinin sözcüsüdür. Demokratik değişimin gücü ve inşa iradesidir. Halklarımızın haklarının yegane temsilcisi ve teminatıdır. Doğanın talanına karşı mücadelenin adresidir. Gençlerin özgür yaşamının güvencesidir. Türkiye'nin geleceğinin demokrasiyle buluşmasının anahtarıdır. Emek ve Özgürlük İttifakı olarak kadın özgürlükçü bir yaşamı kuracağız. Kadınların yok sayılmasına asla müsaade etmeyeceğiz. Kadınların yaşamın tüm alanlarında eşit ve özgür olacağı yarınlarının teminatı elbette ki biziz. Kadınların eşit temsiliyet ilkesiyle siyasette özne olmasının en güçlü savunucusu olduğumuzu belirtmek isteriz. İttifakımız İstanbul Sözleşmesi'ni tekrar yürürlüğe sokacak ve kadınların tüm kazanımlarını anayasal güvence altına almak için var gücüyle mücadele edecektir. Ve bizler on yıllardan gelen mücadele birikimi, deneyim ve ferasetimizle Türkiye halklarının demokratik egemenliğinin tesis edildiği günlere kavuşmak için kararlıyız. Türkiye'nin demokratikleşmesinin yolu mecliste emek, adalet ve barışta ısrar edenlerin, demokratik değişim ve dönüşümü gerçekleştirecek olanların, yani bizlerin önemli bir gücü elde etmesinden geçmektedir. Tek adam sistemi ve restorasyon arasında sıkıştırılmak istenen halkımızın gerçek alternatifi biziz. Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde tek adam yönetimine karşı tarihsel sorumluluğumuzu yerine getireceğiz. Ülkede demokrasinin, temel hak ve özgürlüklerin, toplumsal adaletin gerçekleşmesi için yoksulluğa, yolsuzluğa, talana ve ranta dayalı bir yönetimi sürdürmüş olan bu iktidardan, büyük tahribatın sorumlularından hesap sorma konusunda oldukça kararlıyız.
Bu nedenlerle Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde aday çıkarmayacağımızı tüm kamuoyuna buradan deklare ediyoruz ve kamuoyuyla paylaşıyoruz. Halkın çalışma ve yaşam koşullarının iyileştirilmesinin, kamu yönetiminde adaletin sağlanmasının, toplumsal cinsiyet eşitliğinin, doğaya saygının, gençlere özgür yaşamın, barışçıl bir dış politikanın, tarafsız ve bağımsız bir yargının, özgürleşen kimliklerin ve en önemlisi de bütün bunları içeren demokratik bir anayasanın tesis edileceği bir siyasal iklimi inşa etmek acil hedefimiz ve mücadele sebebimizdir. Türkiye'nin çatışmaya değil, akli selim olanı uygulayarak barışmaya, toplumsal ve siyasal sorunlarımıza kalıcı, gerçekçi ve kapsayıcı çözümler üretmeye ihtiyaç var. Toplumu kutuplaştıran, gerginlik çıkaran, iç ve dış düşmanlar yaratarak hukuksuzluğu büyüten milyonlarca yurttaşın taleplerini ve özlemlerini görmekten, görmezden gelen bir kişinin kazanma şansı olmayacaktır. Hep birlikte aydınlık bir geleceğe yürümenin, siyasal demokrasiyi inşa etmenin yolu birlikte mücadeleyi ve umudu büyütmekten, cesaretle yeni bir yaşam için adımlar atmaktan ve toplumun özlemlerini, ihtiyaçlarını karşılayacak politikaları kararlılıkla savunmaktan ve uygulamaktan geçiyor. İşte bunun için bu kararımızın önemli olduğunu bir kez daha ifade ediyor ve herkese sevgilerimizi, saygılarımızı yolluyor. Hepimize kolay gelsin diyor, yolumuz açık olsun diyoruz. Teşekkür ediyoruz sevgili arkadaşlar.
Teşekkürler e, Pervin Başkan. Emek Özgürlük İttifakı e, bileşen yapıları sırayla kısa e, bir söz kuracaklar. İlk olarak Emekçi Hareket Partisi Genel Başkanı Hakan Öztürk Başkan'a söz veriyoruz.
Merhabalar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Burada metnimizde de ifade edildiği gibi tarihsel bir görevi yerine getiriyoruz. Memleketin ne durumda olduğu açıkça ortada. Nasıl bir antidemokratik süreç yaşıyoruz? Halkın nasıl baskılandığı bir süreç yaşıyoruz? Nasıl haksızlıkların olduğu bir süreç yaşıyoruz? Ve herkesin geldiği duygu şu, buna bir son verilmeli. Bir tek adam rejimi var.
Ve bu tek adam rejimini sona erdirmek için tek vücut olmanın, tek yumruk olmanın kuvvetini yaratmak zorunluluğu içerisindeyiz. Ve önümüzdeki zamanlarda aydınlık bir Türkiye'yi oluşturabilmek için, özgür bir Türkiye'yi oluşturabilmek için bir iklim yaratmalıyız. Koşulları yaratmalıyız. O koşulları yaratmak için, o iklimi yaratmak üzere adım atıyoruz burada ve kendi tutumumuzu açıkladık. Biz bu ülkenin demokrasiye ulaşabilmesi için, özgürlüklere ulaşabilmesi için, işçi sınıfının bütün haklarını edinebilmesi için, kadınların özgürleşebilmesi için, hukukun geçerli olabilmesi için, savaşların son bulabilmesi için, Kürt meselesinin çözümü için elimizden geleni yapacağız. Bunları yerine getirebilmek için her süreçte gelişmelerin takipçisi olacağız. Çok net bir mücadele yürüteceğiz ve en sonunda bu tek adam rejiminden kurtulacağız. Burada bunun önemli bir adımını attık. Önümüzdeki zamanlarda bunu her yönüyle hayata geçirmek için mücadelemizi ortaya koyacağımızdan kimsenin şüphesi olmasın. O açıdan zor bir görevle karşı karşıyayız. Hepimizin yolu açık olsun diyorum. Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyoruz Hakan Başkan. Şimdi Emek Partisi Genel Başkanı Ercüment Akdeniz Başkan'a söz veriyoruz.
Herkesi selamlıyorum Emek Partisi adına. Pervin Başkan deklarasyonumuzu ilan etmiş oldu. Şunları eklemek isterim. Bu deklarasyonda sadece burada olan partilerin iradesi yok. İttifakımız çok değerli bir çalışma yaptı. Gerek Cumhurbaşkanlığı adaylığının belirlenmesi sürecinde ittifakımız adına, gerekse deprem ve benzeri gelişmelerle adayımızın çekilmesi ya da gösterilmemesi üzerine emek ve meslek örgütleriyle, sendika konfederasyonlarıyla, milyonlarla fabrikalarda, iş yerlerinde, tarlalarda, köylerde, kasabalarda görüşerek bu iradeyi ortaklaştırdı. Bu deklarasyonda milyonların iradesi vardır. Bizim için esas olan şey başkanlık koltuğunun, başkanlık makamının, başkanlık yetkilerinin ve Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin lağvedilmesidir. Bundan sonra alacağımız tutumda ana ilkelerimiz bunlar olacaktır. Güç zehirlenmesi içerisinde değiliz. Buradan bütün halkımıza, kadınlara, gençlere, işçilere, emekçilere, Türkiye halklarına seferberlik çağrısı yapıyoruz.
Halkın bu seçim döneminde, bu mücadele döneminde yapacağı olağanüstü gayretle tek adamı hep birlikte göndereceğiz. Açıkçası şunu da ifade etmek isterim. Türkiye'nin yeniden inşasında, yeni bir tarih yazımında Emek ve Özgürlük İttifakı olmadan tarih yazılamaz. Onu hep birlikte göstereceğiz ve on beş Mayıs'ta bunun sonuçlarını hep birlikte göreceğiz. Biz elveda Erdoğan derken, biz elveda tek adam yönetimi derken gideni göndereceğiz ama yerine gelmekte olanı da kendimiz inşa edeceğiz. Türkiye'nin geleceğini üçüncü seçenek, onun işaret ettiği halk egemenliği, halk için demokrasi, halk için ekonomi ve demokratik cumhuriyet, işçi emekçi cumhuriyeti belirleyecek. Buradan herkesi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Hepimize kolay gelsin diyorum. Birlikte başaracağız, halklar başaracak.
Teşekkürler Ercüment Başkan. Şimdi Sosyalist Meclisler Federasyonu Sözcüsü Barış Kayaoğlu'na sözü veriyoruz.
Teşekkürler. Değerli basın emekçileri, değerli konuklar, hepinizi Sosyalist Meclisler Federasyonu adına selamlıyorum. Hepinizin bildiği gibi bizler e, Sosyalist Meclisler Federasyonu olarak siyasal bir parti değiliz. E, biraz önce değerli başkanım da deklarasyonda ifade ettiği gibi e, öncesinde, deprem öncesinde Cumhurbaşkanı adayını Emek ve Özgürlük İttifakı olarak e, açıklayacağımızı ifade etmiştik. Ancak gelişen süreçten kaynaklı bugün gelinen aşamada e, Cumhurbaşkanı adayını göstermeyeceğimizi açıklamış durumdayız ve sürecin, bundan sonraki sürecin tüm kurumlarımızın ve tüm siyasal partilerin kendi kurullarında süreci yürüteceği, e, yürütecektir. Bizler de bu noktada yeni sürecin kendisini Cumhurbaşkanlığı adayının gösterilmemesinin Emek ve Özgürlük İttifakı'nın lehine olacağını düşünüyoruz. Ve bu yönde çalışmalarımızı sürdürmeye devam edeceğiz. Hepinize çok teşekkür ediyorum.
Teşekkürler Barış Başkan. Ee, şimdi Türkiye İşçi Partisi Genel Başkanı Erkan Baş'a sözü veriyoruz.
Değerli basın emekçileri, sevgili arkadaşlar, ben de hepinizi Türkiye İşçi Partisi adına saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Ee, gerek yaptığımız yazılı açıklama, gerekse arkadaşlarımızın, yoldaşlarımızın vurguları zaten bir çerçeveyi çiziyor. Ben bunun üzerine bir iki küçük ek yapmak ve belki duygularımı da paylaşmak istiyorum. Biz Bütünlüklü değerlendirildiğinde tarihsel sorumluluğumuzun farkında olduğumuzu, buna uygun bir karar vereceğimizi söylemiştik. Bugün bunu bir kez daha ifade etmiş oluyoruz. Emek ve Özgürlük İttifakı saray rejimine karşı mücadelenin en kararlı bileşenidir ve ülkenin yeniden kuruluşunun en güçlü iradelerinden bir tanesidir. Bu kapsamda yaptığımız açıklama bir irade beyanıdır. Açıklamamız Türkiye'ye bir çağrıdır. Tüm yurttaşlarımıza bu mücadeleyi hep birlikte büyütme çağrısıdır. Ve Türkiye'nin bu saray rejiminden kurtulması gerektiğini düşünen tüm muhaliflere de bir sorumluluk çağrısı olarak okunması gerektiğini, kendisini, kendi grubunu, kendi partisini, kendi ittifakını düşünme günü değildir. Gün ülkenin bu karanlıktan derhal kurtulması için el birliği, güç birliği, mücadele birliği yapmak gereken bir gündür. İnanıyorum ki bugün itibariyle Türkiye saray rejiminden kurtulma mücadelesinde çok kuvvetli bir adım daha atmış durumdadır. Ve bu tek adam sistemine, bu ucube sisteme hep birlikte çok kısa bir süre sonra son verecek olmanın mutluluğuyla, umuduyla, heyecanıyla hepinizi bir kez daha saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Teşekkür ediyorum.
Teşekkürler Erkan Başkan. Toplumsal Özgürlük Partisi dönem sözcüsü Juliana Gözen arkadaşımıza sözü veriyorum.
Değerli dostlar, sevgili basın emekçileri, hepiniz hoş geldiniz. Ben de Toplumsal Özgürlük Partisi adına hepinizi selamlayarak sözlerime başlamak istiyorum. Deklarasyonumuz tutumumuzu ifade etti. Daha çok ittifakımıza sorumluluk yüklendiği bir sürece girmiş olduk aslında bu deklarasyonla birlikte. yirmi dört Eylül'de emek, barış, özgürlük için yola çıkmıştık. E, bu yolu adımlarken Türkiye'nin her yerinde bu ülkeyi yeniden inşa etmemiz gerektiğini ve bu iddiayla e, halkın taleplerini dile getirdiğimiz bir mücadele sürecini başlattık. Şimdi evet kritik bir yerdeyiz. Türkiye önemli bir seçim sürecine girdi. Şüphesiz ki bu seçim süreciyle ülkeyi topyekün yeniden inşa etmeyeceğiz ama önemli bir adım atacağız. yirmi bir yıllık A K P iktidarı, e, siyasal iktidarı elinde tutan ekip diyelim aslında, çetelerle, mafyalarla, tarikatlarla ülkeyi yağmalayan e, bu ekibin sonunu getirebileceğimiz e, bir seçim. E, faşizmi geri püskürtebileceğimiz bir seçim. Bu noktada Emek ve Özgürlük İttifakı olarak sorumluluğumuzun farkındayız. Bu sorumlulukla hareket ediyoruz. Bu seçimden sonra e, esas itibariyle görevimiz daha yoğun bir biçimde e, başlayacak. Türkiye'de işçilerin, emekçilerin, Kürt halkının, Alevilerin, kadınların, gençlerin Bu iktidarın yirmi bir yıllık pratiğinde ezilen bütün kesimlerinin yan yana gelebileceği bir mücadeleyi devam ettireceğiz. Evet, yolumuz uzun ama ittifak olarak sağlam adımlarla ilerliyoruz ve başta on dört Mayıs, daha sonrasında ise ülkenin yeniden inşasında bütün halkımızla birlikte bu sorumluluğu kaldıracağımızın bir kez daha burada sözünü vermek isteriz. Hepimize kolay gelsin.
Teşekkürler Julian arkadaşımız. Son olarak Halkların Demokratik Partisi Eş Genel Başkanı Mithat Sancar Hoca'ya söz veriyoruz.
Değerli misafirler, sevgili basın emekçileri, deklarasyonumuz tutumumuzu tüm açıklığıyla ortaya koyuyor. Ee, seçimlerin on dört Mayıs'ta yapılacak olan seçimlerin Türkiye tarihinin en kritik dönemeçlerinden biri olduğu konusunda hemen her kesim hemfikir. Bizler seçimlere ilişkin tutumumuzun ne olacağını yaklaşık bir buçuk yıl önce tutum belgemizde açıklamıştık. O tarihten bu yana da her adımı kamuoyunun önünde ve bilgisi dahilinde attık. Şeffaf politika yürüttük, dürüst bir çizgi izledik. Deprem büyük bir acıyla, büyük bir yıkımla karşı karşıya bıraktı toplumu. Hep, hepimize derin üzüntü yaşattı. Depremin yarattığı bu yıkım doğal bir sonuç değil, siyasi bir sorumluluğu olarak görülmelidir. Depremle ortaya çıkan tablo, ülkenin içinde bulunduğu büyük siyasal ve toplumsal çöküşün de acı bir göstergesi oldu. O nedenle daha önce açıkladığımız Cumhurbaşkanlığı adayı çıkarma konusundaki yaklaşımımızı yeniden değerlendirme sürecine aldık. Bunu da kamuoyuna duyurduk. Bu süreç içinde ittifak güçlerimizle, bütün kurullarımızda, şüphesiz bileşen partilerimizle ve toplumun demokratik güçleriyle istişarelerde bulunduk. Nihayet bugün tutum belgemize yansıyan yaklaşımımız ve politikamız ortaya çıktı. Burada tüm demokrasi güçlerinin katkısı, ülkenin tüm halklarının, ezilenlerinin, sömürülenlerin sözü vardır, katkısı vardır. Bizim amacımız açık. Siyasi stratejimiz net. Bunu kongre kararlarımıza da yansıttık ve bütün çalışmalarımızı da bu doğrultuda yürüttük. Evet, biz bu iktidarı göndereceğiz, bu düzeni değiştireceğiz demiştik. Bu bizim Türkiye halklarına karşı tarihi sorumluluğumuz ve demokratik görevimizdir. Demokratik bir geleceği inşa etmek, Özgür bir geleceği kurmak ve büyük barışı tesis etmek ancak birlikte mücadeleyle mümkündür. Bizim Cumhurbaşkanlığı seçiminde aday çıkarmama kararımızın temelinde yatan bu gerekçelerdir, bu hedeftir. Evet, demokratik bir dönüşüm, özgür bir gelecek ve büyük barış. Bunları hep birlikte inşa edeceğiz. Türkiye'de Emek ve Özgürlük İttifakı bu dönüşümün motor gücü olacaktır. Ama en geniş demokrasi birlikteliği de bizim geleceği inşada en önemli dayanağımızdır. Evet değerli arkadaşlar, hep birlikte başaracağız. Türkiye'de Emek Özgürlük İttifakı'nın bu dönüşümün güvencesi olması için parlamentoya en güçlü şekilde girmesi ve en etkili şekilde temsil edilmesi gerekiyor. Halklarımız bunun farkındadır. Çalışmalarımız boyunca bunu daha da e, ayrıntılı ve açık anlatacağız. Son sözümüz. Hep birlikte başaracağız, hep birlikte kazanacağız. Bu iktidarı göndereceğiz, bu düzeni hep birlikte değiştireceğiz. Yolumuz açık olsun.
Değerli basın emekçileri, hepinize teşekkür ediyoruz. Sevgili konuklarımız, basın toplantımız burada sona erdi. Teşekkür ederiz katıldığınız için.